Üç büyük din, Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam. Bildiklerimiz ne kadar doğru? Bugün size bildiğinizi sandığınız ama aslında yanlış olabilecek bazı şeylerden bahsedeceğim. Kiliselerde gördüğümüz uzun saçlı, sakallı, beyaz tenli İsa figürü aslında hiç de gerçeği yansıtmıyor olabilir. Tarihçiler Hazreti İsa'nın Orta Doğulu bir Yahudi olduğu için esmer tenli, kıvırcık saçlı ve orta boylu biri olduğunu düşünüyor. Üstelik Hristiyanlığın ilk üç yüz yılında İsa'nın hiçbir resmi yapılmadı. Bugün bildiğimiz o meşhur İsa portresi Rönesans sanatçılarının hayal gücünün bir ürünü. Peki size Kur'an'da Hazreti Meryem'e Hristiyanlıktan bile daha fazla yer verildiğini söylesem? Evet, Kur'an'da doğrudan Hazreti Meryem'in ismini taşıyan bağımsız bir sure var. Meryem Suresi. Yahudiliğin dışarıya pek açık bir din olmadığını biliyor muydunuz? Yahudi olunmaz, Yahudi doğulur sözü boşuna söylenmiyor. Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam'ın aksine din değiştirmek isteyenleri hemen kabul etmiyor. Yahudi olmak isteyenler uzun ve zor bir süreçten geçmek zorunda. Tüm bunlar gösteriyor ki üç büyük din, Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam aslında birbirine çok bağlı ama bir o kadar da farklı. Gelin bu dinlerin tarihsel gelişimine, kutsal kitaplarına ve inanç sistemlerine yakından bakalım. Bugün bağımsız bir din olarak görülen Hristiyanlık aslında başlangıçta bir Yahudi mezhebiydi. İlk Hristiyanların çoğu Yahudiydi ve kendilerini diğer Yahudilerden farklı görmüyorlardı. Ancak Pavlus'un misyonerlik faaliyetleriyle Yahudi olmayanlar da Hristiyanlığa katılmaya başladı. Böylece Hristiyanlık Yahudilikten ayrılarak bağımsız bir din haline geldi. Üç din de tek Tanrı'ya inanıyor. Ancak Tanrı'nın doğası konusunda ciddi farklılıklar var. Yahudilikte Tanrı tektir, bölünemez ve tamamen aşkın bir varlıktır. İnsan gibi düşünülmez, fiziksel bir varlık değildir. Tanrı'nın adı Yahve'dir. Ancak o kadar kutsal kabul edilir ki Yahudiler genellikle Adonai, Efendimiz gibi kelimeler kullanarak Tanrı'ya hitap ederler. Hristiyanlar da tek Tanrı'ya inanır ama teslis üçleme kavramını benimserler. Tanrı Baba, Oğul, Kutsal Ruh olmak üzere üç farklı biçimde tecelli eder. Hazreti İsa Hristiyanlar için sadece bir peygamber değil, aynı zamanda Tanrı'nın oğlu ve dünyaya kurtuluş getiren bir figürdür. İslam'da tevhid inancı en katı şekilde korunur. Tanrı tektir, eşi benzeri yoktur ve hiçbir şekilde bölünemez. Kur'an'da geçen o Allah tektir, İhlas suresi ayeti bu inancı özetler. Müslümanlar Hristiyanlığın üçleme inancını reddeder ve Hazreti İsa'nın Tanrı'nın oğlu değil, sadece bir peygamber olduğunu savunur. Tanrı'nın insanlarla nasıl iletişime geçtiği konusu her üç dinde de peygamberler üzerinden şekillenir. Yahudilikte en büyük peygamber Hazreti Musa kabul edilir. Tanrı ona Tevrat'ı vermiştir.
Yahudilik peygamber kavramını kabul eder ama Hazreti İsa'yı ve Hazreti Muhammed'i peygamber olarak tanımaz. Hristiyanlık Hazreti Musa ve diğer peygamberleri kabul eder ama en büyük ve en önemli figür Hazreti İsa'dır. Hristiyanlar Hazreti İsa'nın sadece bir peygamber değil, Tanrı'nın oğlu olduğuna inanır. İslam Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e kadar tüm peygamberleri kabul eder. Ancak önceki kitapların zamanla değiştirildiğini savunur. Hazreti Muhammed için Kur'an'da o peygamberlerin sonuncusudur denir. Her dinin kutsal kitapları vardır. Yahudilikte Tevrat, Yahudi kutsal kitabıdır. Yahudi halkının tarihi, yasaları ve dini öğretilerini içerir. Hristiyanlıkta İncil, Hazreti İsa'nın hayatını anlatır. Hristiyanlar aynı zamanda Tevrat'ı da eski ahit olarak kabul eder. Kur'an, İslam'ın kutsal kitabıdır ve bozulmamış son ilahi mesaj olarak görülür. Müslümanlar Tevrat ve İncil'in aslında Allah tarafından indirildiğini kabul eder ama zamanla insanlar tarafından değiştirildiğini düşünürler. Üç dinin ibadet anlayışları farklıdır. Yahudiler Şabat günü, cumartesi ibadet ederler. Ayrıca koşer adı verilen yiyecek kuralları vardır. Hristiyanlar pazar günü kiliseye gider. Vaftiz ve komünyon gibi ritüelleri önemlidir. İslam'da beş vakit namaz, Ramazan orucu, zekat ve hac Müslümanların en temel ibadetleridir. Bu üç din insanlık tarihine derin izler bırakmış, milyonlarca insanın hayatını şekillendirmiştir. Benzerlikleri kadar farklılıkları da vardır. Ancak önemli olan bu dinleri anlamaya çalışmak ve hangi dine inanırsak inanalım başkalarının inançlarına saygılı olmaktır. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.